Hırsızlar tarafından talan edilen yaklaşık altı bin metrekare alana sahip arazi ve üç bina kurtarılma aşamasında.
Burası hırsızların uğrak noktasıydı. Aynı zamanda kimsesizlerin de yuvasıydı. Ta ki Konya Valiliği'nin yapmış olduğu müdahaleye kadar.
Mahalle sakinleri tekel binalarının başıboş insanların uğrak yeri olmasından dolayı da büyük bir rahatsızlık duyuyordu.
Mahmut Bey buranın sakinlerinden, tekel depoları hakkında bilgi sahibi aynı zamanda. Kendisinden de bilgi alacağız. Tekel depolarının boşaltılmasından sonraki hali neydi?
Burasını tekel deposu olarak boşalttıktan sonra hırsızlar pencerelerini, kapılarını, pencerelerini söktüler. Burası yalnızlaştı. Daha önceden buranın bekçisi vardı. Bekçi de gidince bu civarda bulunan esrar, hap, uyuşturucu, içki içenler, gençler bazı geceleri elli tane, altmış tane çocuk burada yatıyor.
Peki elli altmış tane çocuk burada yatıyor ama az ileride otobüs durağı var.
Evet.
Burada çocuklar yani akşam saatinde öğrenci evlerine gidiyor.
Buradan gece akşam ben eve gelirken otobüsten inen öğrenciler, bayanlar, karşı blokta oturanlar, ben onları bizzat alıyorum. Gelsin geri köşeye kadar yanlarına götürüyorum. Buradaki halk tedirgin. Gece geçemiyor. Gece saat on ikiden sonra buradan ailesiyle, çoluğu çocuğuyla oturmadan komşudan otobüsten inen şahıslar buradan evine gidemiyor. Tedirgin oluyor. Çünkü çoğu yerlere yatıyor, bağırıyor, çığırıyor. Bazı emniyet teşkilatı geliyor, emniyetimiz bunları topluyor, geri götürüyor. Ama yine geliyorlar.
Peki emniyete, valiliğe verilmiş dilekçeler var mı?
Mahalleden var tabii. Mahalleden dilekçeler, dilekçe verilmiştir emniyete. Emniyet ne yapsın? Geliyor, yün, bu tekel deposunun arka kısmına, ön tarafta duruyor. Tek tek sağdan soldan esrar, eroin, uyuşturucu, hap atanlar buraya kendileri geliyor. Buraya yatakhane bildirir. Yalnız bunlar potansiyel bir suçlu. Bunlara bir önlem almasını istiyoruz. Bu tekel deposunun buranın resmi veya yıkılması veya da bir kamu hizmetine yararlanmasını istiyoruz.
Valilik bir çalışma başlattı ve burasının okul olması için karar aldı. üç bina, üç ayrı okula hizmet etmiş olacak. Bilginiz var mı?
Bilgimiz yok. Yalnız bu valiliğin bu yapmış olduğu çalışmadan memnun olduk. Burası topluma yararlı bir olur. Okul olursa daha memnun oluruz. Bu, bu civarda Fetih Mahallesi'nde bu civarda okuyan çocuklar okullara kullanılırsa hem bizim için hem toplum için hayırlı olur.
Bölge sakinleri bu boş binaların bundan sonraki süreçte okul olarak hizmete girmesinden dolayı memnun olduklarını ifade ederken bundan sonra da kontrol altında tutulmasını istiyor.
Burasının devletimizin okul, Milli Eğitim, İçişleri Bakanlığı'nın belirli bir kamu kurumuna karşı kullanılmasını. Ve bu arada burası bir de suç potansiyeli oldu. Bu civarda halk rahatsız olmaya başladı. Gece on bir on ikiden sonra bu civardan çoluğuna çocuğuna geçemiyordun.
Ama şu an için öğrendiğime göre Milli Eğitim Bakanlığı'nın burada almasına çok sevindik. Buranın biz bir sosyal tesis olarak toplum, devletimize hayırlı bir bir olmasını istiyoruz.
Tekel depoları boşaltıldıktan sonra yepyeni bir görünüme sahip olmuştu. Bir lojman olabilirdi, okul olabilirdi. Yaklaşık altı yedi yıl bekletildikten sonra Konya Valiliği tarafından İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne aktarıldı ve Kız Meslek Lisesi, Ticaret Meslek Lisesi gibi okullar olacak. Bu sürece gelene kadar bina çürütülmüş durumda. Belki kötü insanlar, belki iyi huylu çocuklar tarafından yıpratılmış vaziyette. Gördüğünüz üzere demirleri satılmaya çalışılmış, pencereleri sökülmüş ve çürümüş bir bina olarak kalmış. Tekel binalarından görüntüleri sizlerle paylaştık. Aynı kaderi paylaşacağımız bir yer daha var. TÜMOSAN'ın iki bin dörtte özelleştirilmesinin hemen ardından lojmanları ve sosyal tesisleri de aynı kaderi yaşıyor.
altı bin dönüm ve yüz dairelik Tümosan lojmanları da iki bin dört yılında yapılan özelleştirmenin ardından ihale kapsamı dışında bırakılarak kaderine terk edildi. Üniversite öğrencileri için yurt, evsizler için de kalacak bir yer olarak kullanılabilecek lojmanlar yedi yıldır atıl durumda. Kimsesiz çocuklar, evsiz kalan depremzedeler de buralarda barınma şansına sahip olabilirdi.
Efendim gördüğünüz gibi bu lojmanlarda her şey düşünülmüş. Çocuklar için de her şey var. Yaşanılası bir yer, ancak şimdi el uzatılması gerekiyor.
Kaderine terk edilenler sadece sosyal tesis ve lojmanlarla da sınırlı kalmıyor.
Adı sanı belli olmayan lojmanlarla bir arada bulunan camiye giriş de kapalı çünkü sadece cuma namazları için açılıyor. Ve dikkat çekici bir levhası da var aynı zamanda. Dikkat denilmiş. Cami önüne park edilen araçlarda değerli eşya, çanta ve benzeri bırakmayınız. Namaz esnasında hırsızlık oluyor deniliyor.
En az yüz ailenin barınabileceği lojmanlarda acı gerçekleri gösteren sadece bir eşya kalmış.
Lojmanları gezdik ve tek sağlam bir şey bulabildik. O da lojmanları bu haline terk edenler için olsa gerek. Sadece sağlam kalan yapı bir ayna.
Tekel binaları eğitim yuvası oluyor. Hayalet şehir Tümosan lojmanları ise kurtarılmayı bekliyor.